Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle zamansız bir çanta modeli hazırlayacağız. Evet, zamansız diyorum çünkü bu çantanın ve markanın modası hiç geçmiyor. Her zaman her yerde kullanım açısından kolaylık ve şıklık sağlıyor. Çantamızın yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız şimdi başlayalım. Arkadaşlar, zamansız dediğim çantanın modeli şu Prada çanta. Prada çantamızın değeri hiçbir zaman geçmiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu hazırladım ve size yapım aşamasını göstereceğim, anlatacağım. Şimdi öncelikle videonun fazla uzamaması adına ben size hazırladım. Birleşimini hep birlikte yapacağız. Kağıt iple çalışıyorum arkadaşlar. Bu kısmı hazırlarken şöyle 4 numara tığ kullandım. Çantamıza zincir çekerek başlıyoruz. 53 tane zincir çektim. 53 tane zincir çektikten sonra geriye dönüp 4. zincirime battım arkadaşlar. 4. zincirime battıktan sonra trabzanımı yaptım. 2 kere de çıkardım. Aralarda bir zincir çektim. Bir tane atladım ve hemen ikinciye battım. Yani aralarda bir zincir çekiyorum, bir zincir atlıyorum, yanındakine batıyorum. Bu şekilde toplamda hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. 25 tane kare elde etmiş oldum arkadaşlar. Bu 25 kareyi aynı şekilde aralarda bir zincir ve bir zincir atlayıp battım. Böyle kafesler oluşturdum. Dönüşlerde de tekrar 3 zincir çekip de döndüm. Ara için 2, burası için bir zincir çektim. Yani 3 zincir çektim toplamda dönüşlerde. Ve ben bu kafesleri toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sıra sadece bu kafesleri ördüm. Ve 11. sırada hemen burada Prada şeklimi, Prada olan yazının şeklini oluşturmaya başladım. Kenarlarda 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12'şer tane boşluk bırakarak ortadaki bir taneyi doldurdum. Üzerine geçtiğimde 2 taneyi doldurdum. Yani bu boşluklara Birer tane ekledim. Burayı doldurmuş oldum. Ve daha sonra bu şekilde bu şekilde birer birer arttırma yaptım. Yani her üst sıraya çıktığımda kafesin üzerindekileri arttırdım, boş olan yerleri. Birer kafes dolgu yaptım, arttıra arttıra gittim. Ve bu şekilde arttırma ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra yaptım dolguyu. 10 sıra yaptıktan sonra dolgumu bitirdim. 4 sırada sadece boş kafes gittim. Ve bu şekilde çantamın önünü elde etmiş oldum. Şuradaki Prada Milano yazısını ben dışarıda bir yerde nakış makinesinde yaptırdım. İsterseniz siz elde de bu nakışı yapabilirsiniz. Ve çantamızın arka kısmını gene sayılar aynı şekilde, örmesi aynı şekilde, sadece boş kafes çalıştım arkadaşlar. Burada da 53 zincir çektim başlarken. Dördüncüye battım ve aralarda bir zincir çekerek bir zincir atlayarak kafeslerimi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde çantamın önünü ve arkasını tamamlamış oldum. Ve daha sonra çantamızın bu yan kısımlarını kapatmak için şöyle bir örgüm var. Bunu da hemen nasıl yaptığımı anlatayım. Arkadaşlar burada da istediğiniz kalınlıkta ya da incelikte yapabilirsiniz. Ben 9 zincir çektim ve döndüm, bir tane yanındakine battım. Yani toplamda 8 tane, 8 sıra sık iğne yaparak dönüşlerde de bir zincir çekerek böyle çantamın kenarlarına ölçerek bu şekilde bir parça elde ettim. Ve çantamın tutmak için de bu şekilde, onun da sayısını vereyim hemen size. Ben 6 zincir çektim başlarken ve sonrasında 5 tane zincir yaparak, 5 tane sık iğne yaparak böyle bu uzunlukta, yani kendi kararımca omuz hizama ölçerek şöyle 2 tane sap hazırladım. Ve şimdi bu çantamızın birleşimini yapacağız. Ama şöyle bir şey var. Ben bu 4 numara tığla bunları ördüm ama birleşimimi 3 numara tığımla yapacağım. Birleşimini yaparken de arkadaşlar şimdi Çantamı alıyorum. Bu şekilde ilk sıradan başlayacağım birleştirmeye. Birleştirirken 3 numara tığ kullanıyorum. Ama örerken hemen şöyle tepesinden alıyorum ve yan tarafında tepesinden alıyorum. Birleştirmeme başlıyorum. Bunu isterseniz siz dikerek de birleştirebilirsiniz. Ama dikerek bana çok sağlıklı gelmiyor. Dikişler arada sökülebiliyor. O yüzden dikerek tercih etmiyorum ben. Şöyle boşluklara sık iğne şeklinde batarak birleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir birleşim sağlayacağım. Bu şekilde bu kısmı alta kadar birleştiriyorum. Sık iğne yardımıyla. Daha sonra burayı ve daha sonra da bu kısmı birleştiriyorum. Bu kısmı birleştirelim. Hemen daha sonra arka kısmı da size göstereceğim ayrıntılı. Evet arkadaşlar, şimdi sık iğne yardımıyla bu kısmı birleştirdim. Bakın bu şekilde. Bu kısmı birleştirdim. Şimdi tamamen boş olarak yaptığım kafesi de hemen çeviriyorum. Şu şekilde başlayarak bunu da hemen arka kısmına birleştiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birleştirmeyi tamamladım. Şimdi çantam bu şekilde gözüküyor. Hiç ipimi koparmadan artık buralarda yarım trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Bu kafeslerin içine batıyorum ve hepsini bir kere de çıkarıyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Kafesin içine battım. Tekrar aynı kafese. İpimin hepsini bir kere de çıkarıyorum.
Bu şekilde kafeslerin içine ikişer tane yarım trabzan geçiyorum. Buralara geldiğimde buralarda da her birinin üzerine birer tane yarım trabzan yapıyorum. Kafeslerde kafeslerin içine iki tane yarım trabzan. Tepelere batmıyorum. Sadece kafeslerin içine iki tane yarım trabzan yapıyorum. Elinizi biraz gevşek tutun. Çekme yapmasın, sıkıştırmasın. Tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu üst sırayı tamamen komple yarım trabzan geçtim. Yani yalancı trabzan da diyoruz. Trabzanlarımı geçtim. Şimdi artık saplarını takacağım. Ben sapları genelde iç kısımdan takıyorum. Bu dışta kalan görüntüsü çok hoşuma gitmiyor. O yüzden şimdi sapları da takarken 1, 2, 3, 4, 5. 5 kafes boş bırakıyorum. 6. ve 7. kafesten saplarımı iç kısımdan şuradan dikiyorum arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, çantamızın son hali de bu şekilde. Ben maalesef kameramın azizliğine uğradım. Çekime devam ediyor sandım. Fakat çekimi bırakmış. O yüzden size şu anda son halini gösteriyorum. Çantamızın bitmiş hali. Gayet şık ve zamanı geçmeyen çantamızı birlikte yaptık arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.